Motorla ilgili bir şey göstereceğim. Aslında ben sizin için bir vlog tarzı bir şey çekmiştim. Hiç koymadık onu bir yere ya. Bir dakika, bakın bakın. Gösterelim. Hadi be. Bu muydu? Yok, bu değil. Bu muydu? Bu da değil. Bu da Serkan.
Arkadaşlar.
Ha ha ha, evet buldum, bir dakika. Şunu açayım. Bunu çekmiştim, bayağı uzun zaman oldu. Ben hiç göndermedim ya. Bak.
Arkadaşlar. Bugünkü arazi olayımız bitti. Motoru arkaya atacağım şimdi. Eve gideceğiz.
Ha, bu olayın bittiği zaman. Bak izleyin arkadaşlar. Bunu sizler için çektim, hiç göndermedim. Bu olalı bir ay oldu vallahi. Hiç yapmadım. Bu benim arazi motoru. Bak. Siz kendiniz görün bak nasıl yapıyorum bunu. Kolay değil ha, motor ağır. Bir sürü video göstereceğim size. Bir dakika şu açılsın da. Arkadaşlar birkaç video çektim bugünle alakalı. Size göstereceğim. Motor bayağı ağır. Bayağı böyle koşmam gerekiyor motorla. Bu motoru ben kaç para verdim? altı bin dolar vermiştim geçen yıl. Ama ikinci el almıştım. İkinci el arkadaşlar. Motorun e, sıfırı on bir bin dolar. Bayağı pahalı yani. Boşa atmaya çalışıyorum motoru şu anda. Bazen zor oluyor. Ağır abicim, motor gerçekten ağır ya. Ben bir defa arabaya şuraya çıkartırken, şu, şu tarafa çıkartırken motor buradan ben buraya düşmüştü. Ben de oradan aşağı düşmüştüm. Aa, başlıyoruz arkadaşlar, izleyin. Koşacağız.
İşte burada başlıyoruz bilmem.
You got here?
Damarlara bak, damarlara. <laughs> Yemek yemem gerekiyor benim biraz. Bak şimdi bir dakika, o tak değil daha var var. Bir dakika. Buna bakayım. Şurayı göstereyim size. İşte bundan dolayı arkadaşlar benim ara e, truck var bende. Çocuklara bak bak. Amerika işte. Çoluk, çoluk çocuğun herkesin kendi motoru var. Bize bisiklet bile yoktu büyürken. Bak şimdi şeye gireceğiz.
You wanna go in there? Where do you wanna go? Oh, right there? Okay.
Bak ekranda kolay gözükebilir arkadaşlar ama kolay değil. Gerçekten çok zor bunu yapmak. Zaten diyorlar bunu, bu motoru sürebiliyorsan bu arazide her yerde motor sürersin kral gibi. Böyle giriyoruz işte. Bir dakika, o bitsleri okuyacağım şimdi. Zor ya.
Daha bir dakika. Bir yer vardı, onu gösterecektim size ya. Şurayı gösterecektim. Bir tane daha güzel yer var. Şu muydu acaba? Bu da değil. Bir dakika, bir dakika. Şu, bu muydu acaba? Bir yerde giriyoruz bu arkadaşla. Bu da değil. Bu muydu? Bu muydu? Buydu herhalde. Ha.
Arkadaşlar, sürmeye hazırız.
Tamam tamam. Şu baş... Yok, bu sadece burada gösteriyor şöyle. Gaming yapalım. Burada böyle koymuştum. Dağları görüyor musunuz arkadaşlar? Dağlar. Dağlar.
Arkadaşlar, sürmeye hazırız.
Neyse bakayım. Bu, bu mu acaba? Şu mu? Bu ne? Herhalde bundan öncekiydi ya. Bundan hemen şu muydu?
<sighs>
Ah şurası, evet arkadaşlar, şuna baksanıza.
Yep.
Da, ya şu dağlara bakın, tepeye çıktık ha. Çok tepeye çıktık motorlarla. Şimdi ben burada işte biraz basacağım basabildiğim kadar. Vay be. Neyse işte bunun gibi bir sürü şey var. Ah, anladınız mı? Böyle işte eğleniyoruz. Ondan dolayı ben e, şey yaptım. Neydi ismi? Bu Dodge Ram pickup var ya, onu aldık. Yoksa bende başka bir araba vardı. mister Ozboy elli bit göndermiş. Motoruna bile beton yetmez. <laughs> Motor iyi. Cos Cosmic Techno on bit göndermiş.